Maça şimdi girdim daha yeni. Ya internet çok kasıyor bak, kendi internetim. Yani nasıl yani? Video çekiyoruz diye mi? Oğlum bu ne ya? Yavaşlık ne bu kardeşim? Edgar dediğin yavaş olmaz. Hızlı olur. Gel kankam. Oğlum interneti görüyor musunuz? İnternet bizi bitirdin. İnternet. İnternet diye bir şey kalmadı. İnternet. Ey! Ya abi internet yüzünden ya. Çok saçma. Evet, mega kutuyu açıyoruz dediğim gibi. Emz gelecek. Emz çıktı, Emz çıktı, yaşasın. Diyenlere gelsin. Kaç yazıyor? bir altı bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. altı yazdı. Yıldız gücü aksesuar çıkma ya. Yo ne olursun aksesuar çıkma ya. Karakter ver buradan ya. Karakter ver ne olur ya. Karakter ver ya. Karakter ver. Karakter ver. Ne olur karakter ver. Yes! Frank geldi. Oo, çok mutlu oldum. Frank geldi. Abi. Aa, videoyu hemen atıyorum bu. Kısa video olacak hadi. Dedim ki on bir dakikaydı. Hadi bay bay, görüşürüz. Hemen.